Arkadaşlar, Yoros Kalesi'nin içini buldum. Bakın. Bakın arkadaşlar, Yoros Kalesi'nin içi. Yoros Kalesi, Yoros Kalesi, Yoros Kalesi'nin içindeyim. Bakın. Bakın kubbelere bakın. <laughs> Sıfır atıktayım, temizliğin yanındayım. Yoros Kalesi'nin içindeyiz arkadaşlar. Çıkarak göstereyim size. Bakın Yoros Kalesi, Yoros Kalesi, Yoros Kalesi'nin içindeyim, içindeyim. İçindeyim artık. <laughs> Bu kapısını görün, bakın. Yoros Kalesi'nin içindeyim.